Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, 5. kitabın 9. ünitesinin 3. dersini işliyoruz. Burada bir kavaid konumuz var. Zarful mekan. Zarful mekan. Mekan zarfı. İsmun yedullu alel mekanillezî hadese fîhil fi'al. Fiilin meydana geldiği mekana delalet eden isimdir. Yekunu zarful mekan mansuben bil fetha. Zarfu mekan mansubun bil fetha oluyor imiş. Mansuben bil fetha. İrabı nasıl oluyormuş? Zarfu zaman mansubun bil fetha şeklinde oluyormuş. Mekana delalet eden zarf. Mesela bakın, zurna vadiyen cemilen beynel cibal. Güzel bir vadi ziyaret ettik. Nerede? Beynel cibal. Dağların arasında güzel bir vadi ziyaret ettik gibi. Tamam. Sonra mel medinetülleti tekau halfel gâbe. Ormanın arkasında bulunan şehir nedir? Hangi şehir vardır? Tekau bulunuyor. Nerede? Bak nerede mekan? Halfel gâbe. Ormanın arkasında. Halfe. Beynel cibal. Dağların arasında. Nerede ziyaret ettik? Beyne. Tamam. Demek ki mekana delalet eden zarflar oluyormuş bunlar. Mekan derken tabii ki fiilin meydana geldiği mekana. Vadiyi ziyaret ettik. Nerede ziyaret ettik? Beynel cibal, dağların arasında. Mel medinetille teka'u bulunuyor. Halfel gâbe, ormanın arkasında bulunuyor. İttecehet es-sefinetu nahvel cezira. Gemi yöneldi. Nereye doğru? Nahvel cezira. Adaya doğru. Nereye yöneldi? Nahve, bak buraya doğru. Adaya doğru yöneldi şeklinde. El muthaful vataniyu milli müze şemalel medine. Şehrin kuzeyindedir. Şehrin kuzeyinde bulunur. Bak bu da yeri ifade ediyor. Savvartu zevci emame kasril hamra. Eşimin resmini çektim. Nerede? Emame kasril hamra. Hamra sarayının önünde. Nerede çektim? Emame. Tamam. Vecede ummalul mencem ba'del masi tahtel ardı.
Maden işçileri buldular. Ne buldular? Maden yani ocak, madenin çıktığı ocağın işçileri buldu. Ba'del mas, biraz elmas, tahtel arzı, yerin altında biraz elmas buldular. Burada da nedir? Nerede buldular? Tahtel arz. İşte buradaki işte beyne arasında, halfe arkasında, nehve ona doğru, şemale, cenub, şark, garp, emame, halfe, tahte değil mi? Tahte altında, fevka üstünde. İşte biz bunlara zarful mekan, mekan zarfları diyormuşuz. Nusemmil kulle kelimatin min hadihil kelimat zarfe mekan. Bu kelimelerden her birini zarfu mekan diye isimlendiriyoruz. Tabi burada bir kavaid konumuz daha var. O kavaid konumuzun ismi de arkadaşlar ismul mekan. Tamam? Bir zarfı mekan var, bir de ismul mekan var. Aslında bunların ikisi de mekanla ilgili ama onun dışında aralarında çok da bir alaka yok. İrab açısından aralarında hiçbir alaka yok. Zarfu zaman, zarful mekan mansubun bil fethadır irabı. Zarfu mekan nedir? O mekana delalet eden bir isimdir, türemiş bir isimdir. Vezni de bellidir. Onun irabın için belli bir kural yok. O cümledeki konumuna göre, normal isimler gibi cümledeki konumuna göre irab ediliyor. Tamam, o sadece mekan ismi. Mekana delalet eden bir isim. İrabıyla ilgili nedir? Cümledeki konumuna bakıyoruz. Ama zarful mekanda ise, mekan zarfında ise onun mansup olduğunu söylüyoruz. Mansubun bil fetha şeklinde. Şimdi misalimize bakalım. Zarful mekanın irabına. El muthaful vataniyyu şemalel medine. Milli müze şehrin kuzeyindedir. Tamam. Aslında burada bir yucedu bulunur gibi ya da yaka'u bulunur. Şemalel medine şehrin kuzeyinde bulunur gibi ama bu isim cümlesi. Fark etmez. İsim cümlesinde de mekan bildiren zarflar mansup oluyor. Şemale zarfu mekan mansubun bil fetha şeklinde olmuş. Şimdi devam edersek tedribatımıza bakalım hemen.
Ne diyor tedribatımızda arkadaşlar? Şu şekilde yapalım. Üktüb zarfel mekanel munasib mimma beynel kavseyni. Evet. Üktüb zarfel mekan. Zarfı mekanı yaz. Uygun zarfı mekanı. Mimma beynel kavseyni fil ferah. Boşluklara parantez içindekilerden uygun zarfı mekanı yazınız diyor. Bakalım birinciyi yapalım. Teksurul meadinu seminetu nokta nokta el arz. Değerli madenler çoğalıyor. Nerede çoğalıyor? Nerede çoğalıyor? Tahtel arz değil mi? Yerin altında olur. Buraya en uygunu yerin altı olur değil mi? Hemen işaretleyelim. Ya tahtel arz. Yerin altında çoğalıyor. Hunake izdihamun, kalabalık var. Nerede? El mecme'e sekafi, kültür merkezinin önünde olabilir değil mi? Emame. Emamu olur mu? Olmaz. Beyne iki şey arasında olması lazımdı. Emamu zaten harekeden kaybediyor. Emame oluyor. Kültür merkezinin önünde kalabalık var. Bu şekilde seçiyor. Mesela aleştu dırsi tabibel esnan. Diyor ki azı dişimi tedavi ettirdim. Nerede? İnde tabibil esnan. Diş doktorunun yanında. Diş doktorunda nerede? Emame belki olabilir ama halfe zaten anlam diş doktorunun arkasında hiç olmaz. Emame belki olabilir ama anlam açısından uymuyor. İnde en uygunu. Aslında şey açısından, kavaid açısından hepsi uyuyor değil mi? İnde, emame, halfe. Ama anlam açısından uymadıkları için sadece inde uymuş oluyor. Diğerleri de nedir? Size vacibun. Sonraki örneğimize bakalım. Ecib an kulli sualin mimma yeti bi cümletin tahtevi ala zarfı mekan. Aşağıdaki sorulara cevap ver diyor. Mimma yeti. Şu gelen soruların her birine cevap ver. Nasıl cevap ver? Bi cümletin tahtevi ala zarfı mekan. Zarfı mekan içeren bir cümle ile cevap ver diyor. Mesela eyne vada'te ta'am. Yemeği nereye koydum? Nereye koydum? Vada'tu ta'ame fevka tabile mesela. Yemeği masanın üzerine koydum. Tamam? Mesela. Bu şekilde. Eyne teka'u sin mesela. Mesela teka'u sin Garbe Japonya. Garbel Yaban. Japonya'nın işte batısına düşüyor diyebiliriz. Bu şekilde cevaplar vereceksiniz. İçinde zarful mekan bulunacak değil mi? Takavsın garbel yaban, garbe ya da fevka, emame, halfe gibi. Eyne yeştemi'ul ummal. İşçiler nerede toplanıyor mesela? Yeştemi'ul ummal emamel masna mesela, fabrikanın önünde gibi. Bu şekilde içinde zarfı mekan içerecek şekilde cevap veriyorsunuz. Burada bir konumuz daha var arkadaşlar. Lahız ismul mekan. Az önce de belirttiğimiz gibi zarf-ı mekan işledik. Burada bir de burada ismul mekan. Mekan ismi. Tamam. Hem zarf-ı mekan isim hem ismu mekan, her ikisi de isim olan kelimeler. İsmul mekan neymiş? İsmun yedullu alel mekan. Mekana delalet eden isimdir. Tamam. Ve yekun ala vezni mef'il ve mef'al. Ve mef'il ve mef'al vezninde, kalıbında olur. Bu ismu mekan nedir? Ya mef'il ya da mef'al kalıbında olur. Tekunu hareketu ismil mekan. İsmi mekanın harekesi olur. Nasıl olur? Hasebe mevkihi minel cümle. Cümledeki konumuna göre olur. Tam ismi mekanın işte irabı hep şu şekilde mansup, merfu, meczum olur diyemiyoruz. Neden? Çünkü cümledeki konumuna göre. İsmi mekan normal bir isimdir aslında. Sadece mekana delalet ettiği için ve kalıbı belli olduğu için burada vermiş olduk. Yoksa irabı cümledeki konumuna göre oluyormuş ismi mekanın irabı ve harekesi. Bak burada örneklerimize bakalım hemen. Burada ne diyor? Teemmelil cümelel atiyete ve lahizil kelimatilleti tahtaha hattun. Aşağıdaki cümleleri düşün ve altı çizili olan kelimeleri anla diyor. Bakalım ne demiş birinci cümlede? Yukaddimu mat'amu maideten meftuhaten vaktel gadai. Lokanta takdim ediyor. Ne takdim ediyor? Maideten meftuhaten. Açık sofra. Vaktel gadai. Öğle yemeği vaktinde açık büfe sunuyor. Yukaddimu sunuyor. El mat'amu. Ta'am yemek değil mi? Mat'am bak yemek yenilen yer. Mekanın ismi.
Tamam. Kabeltu mudiral alakatil amme fil mekteb. İşte sosyal işler müdürüyle görüştüm. Fil mekteb. Ofisinde müdürle görüştüm. Müdirül alakatil amme yani halkla ilişkiler müdürü. Genel alakalar, genel ilişkiler yani halkla ilişkiler müdürüyle görüştüm. Nerede? Fil mektep. Mektep de arkadaşlar ketebe fiilinden geliyor. Ketebe yazdı. Mektep yazı yazılan yer. Mektep, ofis anlamına geliyor. Mektep, ketebe yazılan yer. Oradan işte ismül mekan oluyor. Fi evkatil hurubi savaş zamanlarında yezhebun nas insanlar giderler ilel melce sığınağa giderler. Lece'e sığındı. İltece'e o da sığındı. Mesela mülteci diyoruz. Mülteciler. Değil mi? Onlar sığınanlar anlamında aynı kökten geliyor. Lece'e sığındı. Melce sığınılan yer. Savaş zamanlarında insanlar sığınağa giderler şeklinde oluyor burası da. Melce ismul mekan. İçtema'l estikâ'u fi mekhal hayye. Arkadaşlar mahallenin kahvehanesinde toplandılar. Kafeterya ya da kahvehanesinde toplandılar. Bak kahve, makha, kahve içilen yer anlamında. Zara Ziyadun ma'ridal kitabi fi'r Riyaz. Ziyad Riyad'da bir kitap fuarını ne yaptı? Ziyaret etti. Ma'riz. Araza arz etti, sundu. Ma'riz işte arz edilen, sunulan yer, fuar yani. Kitap fuarını ziyaret etti. Şimdi burada baktığımızda el mat'am yemek yenilen yer. Tamam. El mektep işte yazı yazılan yer. El melce bu da nedir? Sığınılan yer, lece eden. Makha kahve içilen yer. Ma'rif işte sunulan, arz edilen yer, fuar anlamında. Hepsi ismul mekan. Nüsemmi kulle kelime min hâzihil kelimat ismel mekan. Bu kelimelerden her birini ne diye isimlendiriyormuşuz? İsmul mekan diye isimlendiriyormuşuz. Şimdi burada dikkat ederseniz bu ismu mekanlara arkadaşlar harekelerine bir dikkat edelim bakalım. Bak. Yukaddimu el mat'amu fa'ilun merfu'un bid-damme. Tamam? İsm mekan. Buraya bakıyoruz. Fil mektebi ismun mecrurun bil kesra. İlel melce ismun mecrurun bil kesra.
Fi mekha aynı şekilde ismun mecrurun bil kesratil mukaddera. Sonu illetli olduğu için. Zara Ziyadun ma'riza. Ziyad fuarı ziyaret etti. Mef'ulun bih mansubun bil fetha. Dikkat ederseniz bu ismu mekanlar cümledeki konumlarına göre hareke alıyorlar. İrabı o şekilde. Birincisi failun merfun, ikincisi ismun mecrurun. Bu da ismun mecrur, bu da ismun mecrur, bu da ismun mef'ulun bih mansubun. Tamam. Demek ki ismu mekanlar cümledeki konumuna göre irab ediliyorlar imiş. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi örnek irabına da bakalım hemen buradan. Neymiş? Zara Ziyadun ma'ridal kitabi. Ziyad kitap fuarını ziyaret etti. Ma'riza mef'ulun bih mansubun bil fetha şeklinde irab ediyoruz. Evet, burada ismül mekan ve zarf-ı mekan arasındaki farkı kolayca anlayabiliriz. Bak, ismü mekan mef'il vezninde, bir de mef'al vezninde geliyor imiş arkadaşlar. Tamam mı? Sonra bakalım burada. Yukaddim bak el mat'amu nedir? Mef'al vezninde. Mat'amu bak. Mat'am. Mektep. Mektep. Biz burada örnekler aynı olsun diye şey yaptık. Çok değişikliğe gitmedik ama mef'al ya da mef'il vezninde geliyor imiş. Yukaddimul mat'amu fa'ilun merfun bid-damme. Zurtul mektebe, İşte ofisi ziyaret ettim mesela. Derastu fil mektebi. Bak burada da mecrurun bil kesra. Tam merfu oluyor, mansup oluyor, mecrur oluyor cümledeki konumuna göre. İsmül mekan bu şekilde. Ama zarful mekanlara bakıyoruz. Hepsi beyne, zarful mekan mansup. Halfe, zarful mekan mansup. Nahvel cezira, nahve zarful mekan mansup. Hepsi dikkat ederseniz mansup olmuş oluyor. Çünkü bunlar zarftır. Zarfu zaman da aynı şekilde bak. Zarfu zaman da işte kable, ba'de gibi onlar da mansup oluyordu bu zarflar. Tam ikisi arasındaki farkı buradan kolayca anlayabiliyoruz. Uktub ismel mekanil munasib fil fera vazbut ahirahu bişşekil. Boşluklara uygun ismi mekanı yaz ve son harfini harekele diyor. Takifu seyyaratu, araba durur adeten. Genelde nerede durur? Fi mevkifin hassın biha. Kendilerine has durakta dururlar arabalar. Fi mevkifin hassın. Bak. Mevkifin diye harekeledik kesrayla. Neden? Harfi cerden sonra geldiği için. İsmun mecrurun olduğu için. İkinciye bakalım. Lem ecid littenezzuhi fi hazel mekan innehu muzdahimun cidden. Bu yerde gezmek için bir yer bulamadım. İnnehu muzdahimun cidden. Burası gerçekten kalabalık. Ne olabilir? Lem ecid mevdi'an. Bir yer, bir konum bulamadık. Bak, mevdi'. Mevdi' cümlesi en aşağıda yer alıyor. Mevdi' cümlesini getirdik. Bunlar tabi karışık verilmiş. Anlama uygun olanı seçeceğiz. Bu mekanda gezinti için, piknik için bir yer bulamadım. İnnehu muzdahimun cidden. Gerçekten burası kalabalıktır. Mevdi'an. Burada ne oldu? Mef'ulun bi mansubun. Çünkü ismi mekanın belli bir harekesi yoktu. Cümledeki konumuna göre irab ediyorduk, değil mi? Diğerlerinde siz yapıyorsunuz. Harabel atfalu ve nisa'u ilal melce ba'de semai savtil inficar. Patlama sesini duyduktan sonra kadınlar ve çocuklar kaçtılar. Nereye kaçmış olabilir? İlel. Evet, buradan seçiyorsunuz doğru olanı. Diğerleri de size ödev. Havvil ef'alel atiye ila ismil mekan ve da'hu fil feragil munasib. Aşağıdaki kelimeleri diyor ismi mekana çevirin ve onları uygun boşluklara koyunuz diyor. Hebata indi. Mesela mehbit uçakların indiği yer. Mehbitut taira iniş yeri. Vaka'a bulundu. Mevki bulunan yer. Araza sundu. Ma'riz mesela fuar. Nezele indi. Menzil inilen yer. Ev anlamına geliyor bak. Ketebe yazdı mektep. Rakibe bindi. Merkep binilen yer anlamında. Mesela el kurra'u yuhibbune. Okuyucular seviyor. Neyi seviyor? Ziyarete ma'rizal kutub. İşte ziyarete ma'rizil kitabi. Kitap fuarını ziyaret etmeyi seviyor. Yuhibbune ziyarete ma'rizi olması gerekiyor. Çünkü kitap fuarının ziyaretini bu muzaf ileyh olduğu için ma'rizi olması gerekiyor arkadaşlar. Oradaki harekeyi düzeltelim. Burası ma'rizi olması gerekiyor. Tamam, bu aradadan ismi mekan ürettik. Ma'riz ve bu boşluğa onu koymuş olduk. İkinciye bakalım.
Yeçtemi efradul aile yevmel cuma fil nerede? El ceddi. Dedenin evinde, iniş yerinde bak. Fi menzilil ceddi değil mi? Fi menzilil ceddi. Dedenin evinde cuma günü aile fertleri toplanıyor. Bak nezeleden ne yaptık? Menzil ismi mekanını ürettik ve bu uygun boşluğa yazdık. Diğerlerinde siz yapıyorsunuz. Vaka'a, mevki, arada, ma'riz, nezele, menzil, ketebe, mektep, rakibe, merkep şeklinde. Uktub ismel mekanel munasip fil fera. Boşluklara uygun ismi mekan yazınız. Burada herhangi bir iş vermemiş size. Siz kendi kafanızdan yazacaksınız. Hadartu nedvete tarihil Endelüs. Endülüs tarihi sempozyumuna geldim. Nerede? Fi mektebil medinetil kebira. Şehrin büyük kütüphanesinde ya da fil mektebe. Fi mektebetil medine. Şehrin büyük kütüphanesinde. Şehrin kütüphanesi nasıl kütüphane? El kebira mektebenin sıfatı, tamam mı? Şehrin büyük kütüphanesinde Endülüs tarihiyle ilgili sempozyuma geldim. Mektep ya da mektebe sonuna T gelmesi bir şey değiştirmiyor. O yine ismül mekan bak mef'al vezninde. Ma'rif mef'il vezninde, mektep mef'al vezninde oluyor. Celesel huduru cemi'uhum, hazirunun hepsi oturdu. Nerede oturdu? El muhassası ile duyuf. Misafirlere has. Nerede? El mevki' konumda, yerde. Vaka'a bulunmak, mevki, işte mevki bizim Türkçedeki ile aynı anlamda. Misafirlere has, tahsis edilen mevkide oturdu. Hazirunun hepsi. Fil mevki. Tamam? Yerde anlamında. Tamam. Bu şekilde diğerlerine de uygun ismül mekanları yazıyoruz. Hadarnel mubaraten nihaiyete fi devliye li kuratil kadem. İşte futbol için uluslararası bir stadyum diyebiliriz mesela. El mubaraten nihaiye final maçına geldik. Nerede? Laibe oynadı. Mef'al veznine getirelim onu. Laibe siz yapacaksınız. Hel ra'eytel âthârel azîmete fil Kahire mesela. Tuhaf fenniye demiştik değil mi? Tuhaf, tehafe. Onun ismül mekanı nedir? Mef'al vezninde Kahire Müzesi gibi. Onu da siz buluyorsunuz. Diğerlerinde aynı şekilde. Son olarak istehdimil tabiratil atiye fi cümelin mufide. Aşağıdaki tabirleri düzgün cümle içerisinde kullan. Mesela mevkiful kıtar, tren istasyonu. Mesela ra'eytu sadiki fi mevkifil kıtar, arkadaşımı tren istasyonunda gördüm. Bunları cümle içerisinde kullanacağız. Mebnel vuzara, bakanlık binası.
Ca'el veziru ila mebnel vuzara. Bakan bakanlık binasına geldi. El merkezül medine, şehrin merkezi. Değil mi? İşteraytu ba'del eşya min merkezil medine. Şehrin merkezinden bazı şeyler satın aldım. Her türlü cümleyi kullanabilirsiniz. Bu dersimizde gördüğümüz konuyu kısaca özetlersek arkadaşlar. Zarful mekan ismun yedullu alel mekan ellezî hadese fiil fiil. Fiilin meydana geldiği mekana delalet eden isimdir. İşte beyne, halfe, emame, şemale, garbe, cenube, emame, halfe, tahte, fevka gibi mekana delalet eden isimlere zarful mekan diyoruz. Ve bunlar mansubun bil fetha. Fetha ile mansup oluyor. Zarful mekan yine mansubattan olan bak. Mef'ulun bih mansup idi. Zarful zaman mansup idi. Zarful mekan yine mansup olmuş oluyor. Sonra gördüğümüz diğer konuda neydi? İsmul mekan. İsmul mekan o da ismün yedülle alel mekana delalet eden isim ve mef'il ve mef'al vezninde geliyor bak. Tamam. Ve bunun irabı nasıl oluyor? Tekunu hareketu ismil mekan hasebe mevkihi minel cümle. Cümledeki konumuna göre oluyordu ismi mekanın irabı da. Burada da ismi mekanla zarfı mekanın arasındaki farkı rahatlıkla anlayabiliyoruz. İsmi mekan mef'il ve mef'al vezninde geliyor ve irabı cümledeki konumuna göre bak. Burada damme almış. Değil mi? Burada damme, burada fetha, burada ise kesra harekesini almış cümledeki konumuna göre. Ama zarful mekan zarf olduğunda beyne, halfe, fevka dikkat ederseniz hepsinin sonu nedir? Fetha harekesiyle gelmiş. Mansubun bir fetha oluyor. Bu dersimiz de burada bitmiş oluyor. Ödevlerimizi yapıyoruz. Ma'asselame.